Videomda görmüş olduğunuz gibi bu artık kurudu sabunumuz. Şimdi hemencecik kare kare kesiyorum arkadaşlar ben. İsterseniz siz çiçek, böcek, kalp falan her şeyi yapabilirsiniz. Ve ben şu an videoda olduğum için uğraşmayacağım. Kare kare kesiyorum. İsteyen boyayabilir ama bence boyamayın arkadaşlar. Çünkü boyayınca şey oluyor. Rengi şey oluyor ve köpürmüyor. Ve size elini, eliniz, elinizi temizlemek yerine pisletiyor yani renkle. Kesiyorum bayağı bir. Kendi yaptığımızda sonra test edeceğiz bu arada. Bakın burada. Hemen ben bir kesip geleyim. Sizi çok geciktirmeyeyim. Arkadaşlar bayağı bir az kaldı. Şu kadar da kaldı. Şurasını kestim. Şurada. Bu arada gördüğünüz kutumda kutumun içine koyuyorum hepsini. Kendi yaptığımızda deneyeceğiz ama. Bunu çünkü çok şu an havlu kağıt sanıyorlar ama değil arkadaşlar. Hepsi birer bir kağıttan sabun. Neyse keseyim. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir tane aldım, deniyoruz. İlk başta elimizi ıslatıyoruz. Yoksa köpürmez arkadaşlar. Şu an birazcık köpürüyor bu arada. Elimde de bu arada peçetenin şeyi var, gerçekleştireyim diye. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya atıyorsunuz. Heh. Çöpe atma. Çöpe attım bu arada. Heh. Ve arkadaşlar tuttu gördüğünüz üzere ee, testimi ettim arkadaşlar. Boşuna para vermeye gerek yok. İsteyen alsın ama bence bu daha iyi. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.